Hepinize hello aşklarım.
Hello.
Hello. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Bugün çok güzel bir kırtasiyeye geldik arkadaşlar. İlk defa bir çekim yapacağımız bir kırtasiye. Şöyle göstermek istiyorum. Ve Store'a geldik arkadaşlar. Okul için derine alışveriş yapmaya. Sizlerin de en sevdiği içeriklerden biri kırtasiye olduğu için tabii ki sizleri de unutmadım. Videoya bolca like attıysak, o zaman kanala da abone olduysak eğlenceli kırtasiye okula dönüş alışverişimiz
Başlasın.
Evet, Deroş'un en sevdiği yerlerden bir tanesi kırtasiye arkadaşlar. Kırtasiye alışverişi girer girmez bizi şöyle ferah bir kırtasiye merkezi karşılıyor zaten. Çok güzel. Bakayım ona, o ne? Bu ne? Aa, eskiden birçok oynardık bunlardan. Kendime bunlardan alabilirim. Sepet. Evet, sepet olmazsa olmazımız arkadaşlar, biliyorsunuz. Koş koş koş. Yardım edeyim mi? Dur. Öncelikle derim ben arkadaşlara çantaları göstermek istiyorum. Çantaların renkliliğine, kalitesine, güzeline bakar mısınız? Çok güzeller. Derin görmesin diye bir şey demedim. Kalemliklere bak. Ay Derin, şunlardan mutlaka alalım lütfen. Alalım mı bir tane bunlardan?
Alalım.
Hangi rengini alalım? Bak her rengi var.
Pembe alalım.
Bak moru var. Ee, sarısı var. Bak istersen daha farklı. Bak böyle kalemlikler de var.
Hayır, ben onları kullanamıyorum.
Böyle istemiyorsun. Böyle siyah var.
Yok, ben bunu istiyorum.
Tamam. Böylesi var.
Yok, ben bunu istiyorum.
Sen bunu istiyorsun. Tamam. Derin, bu da çok güzel.
Yok.
Tamam. Bir tane şöyle bir hemen kalemlik aldık arkadaşlar. Bence bu taraftan devam edelim Deroş'um.
Evet. Arkadaşlar şöyle gitmek istiyorum.
Tamam. Öyle bir gidelim bakalım. Burada çok güzel toka çeşitleri falan da var.
Ben buradan bir tane bunu almak istiyorum.
Tamam, onu en son. Önce kırtasiye alışverişimizi yapalım. Burada güzel böyle suluklar var, bardaklar var.
Stanley.
Hayır, Stanley değil bunlar.
Hayır, bu Stanley.
<laughs> Modelleri benziyor, evet. Önce kırtasiye alışverişimizi yapalım bence Deroş'um. Ne dersin?
Evet.
Hadi let's go, devam.
Buradan devam başlayalım mı?
Ay çok güzeller hepsi de. Derin, nasıl karar vereceksin bunlara?
Hepsini al.
Şu anahtarla da kendime mi alsam, ne yapsam? Çok güzel, her şey çok güzel. Arkadaşlar e, her bin T L'lik alışverişe de iki yüz T L hediye çeki veriyorlarmış.
Evet, bu ne?
bir Ekim ve otuz bir Aralık tarihleri arasında.
Bence bunu kar, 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 hemen
E, bu ne? Bu, bu şey gibi, daksil gibi bir şey galiba sanki.
ne? Fosforlu kalem.
E, şerit daksil, evet. Şerit daksil.
Poska, poska kalem alalım mı?
Ne kalemi bu?
Poska.
Yani bu fosforlu bir kalem.
Hayır. Öyle bildiğin kalemlerden açıyorsun ve boyası, boyası bitiyor.
Nasıl?
Bastırıyorsun, bir daha çıkıyor boyası.
Tamam, denemek istiyorsun, hadi bir tane alalım.
Şey, ben ona...
Bakın arkadaşlar, böyle sulu stickerlar var. Kromili.
Anne bir de okul.
Çok güzel. Bu ne? Bu ne? Yumuşacık. Çok güzel. Ay, yumuşacık.
Yumuşacık.
Tamam, bunlara en son karar verelim. Ee, biraz daha ileri gidelim bakalım. Burada bu şekilde kalemler var arkadaşlar. Biz daha çok okul için bakalım şimdilik, değil mi anneciğim?
Bunlar karışık olan.
Evet. E, evet yine burada arkadaşlar bunların fiyatları evet bir buçuğa var.
Biz de yine bunlar.
iki altı yüze var. <laughs> Bu şekilde. <laughs> Müzikli defter arkadaşlar, şifreli.
Bu ne?
Ee, patili kalem.
Kalem?
Silgi. Patili silgi. Nasıl bir şey?
Ne bu?
Aç bakalım. <gasps> Bir tane bundan alalım.
Dur.
Ama şu rengini alalım mı? Şu rengi daha tatlı.
Anne anlamadım ben.
Bak, Luna'ya benziyor bu. Aşkım bunu böyle iteledikçe silgi buradan çıkıyor. Bak burası silgi.
E, iplenmiyor.
Bu uç silgi.
Ha, bant varmış.
Evet, sticker var dışında.
Bunların patisini alıyorum.
Tamam. Evet, Luna'nın patisini silgi yapmışlar.
Aslında sisini alıyordum ama yok.
Luna'nın patisini, şu silgilerin güzelliğine bakın. Çok güzeller arkadaşlar. otuz beş lira. Derinin aldığı silgi seksen lira. Derin bence otuz beşlik <laughs> silgiden daha çok şey alırsın.
Yok. Burada defterler var.
Ee, evet, burada bu şekilde defterler var arkadaşlar.
Geçmeyelim.
Şunlar ne merak ettim. Bunlar da kalem tıraş, klozetli. Bakar mısınız? kırk lira, fiyatı da gayet uygun.
Arkadaşlar tuvaletini.
Ee, başka bakalım. Burada bu şekilde kalemler var.
Böyle düz, düz defterler var.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şunların tatlılığı şaka mı?
Pencil sharpener, kalem tıraşları.
Evet, kalem tıraşlar. Bunlar yüz on lira, bunlar doksan lira.
Anne bir tane bundan alalım mı?
Arkadaşlar Bursa'da olanlar varsa Nilüfer'de. Bu şey var arkadaşlar, CarrefourSA, Koçtaş, MediaMarkt var. Onun tam karşı caddesinde burası B H Store.
Anne, bunu alalım mı?
Bu ne?
Hamur silgi.
Lütfen bunu almam. Hamur silgi istemiyoruz. Geçen sene defalarca aldık. Her yere dağılıyor.
Bantlara bak anne.
İhtiyacın var mı banda?
Var tabii.
Bence bu banda ihtiyacım varsa alalım. Yoksa...
Anne sen buraya girmek istemeyeceksin çünkü çok masraf.
Aa, sulu defter. Eyvah. Hadi arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Video burada bitti diyormuş. <laughs> Evet, asıl masraf geldi arkadaşlar.
Hadi şuradan başlayalım. Gözümü kapatalım.
Şimdi Derin'e e, öğretmeni dün tekrar list, liste attı. Tekrar derken yani listemizi attı. Biz Derin'e yine sizlere çektiğim videolardan birkaç parça bir şeyler almıştım her gittiğim yerden ama eksiklerimiz hala devam ettiği için e, defterlere falan bakacağız. Şu defterin güzelliğine bak Derin.
Anne kendime şunu alayım mı?
Çok güzel.
Dünya haritası.
Dünya. Dünya, evet, harita alalım mı? Tamam.
sekiz yüz doksan yedi liraymış.
Alalım anneciğim. Onu alalım çıkalım. Sonra da başka bir şey almıyorum. Derin önce bir kalem seçelim mi?
Şu kalem çok düz ve çok tatlı. Bak silgisi de var.
Çok sende var ha, bu kalemin aynısından var. Sadece burası değişik. Bak burada daha güzel kalemler var. Bak bunlar çok güzeller.
Wow.
Ben bunları da beğendim arkadaşlar.
Wow.
yirmi beş lira ayrıca. Çok uygun. Bence kalemlerin fiyatı baksana. Burada e, şeyler var. Kromili falan var.
Arkadaşlar ama nerede?
Derin az yukarıda da çok güzel şeyler var.
Anne şu Faber'in var ya.
Aa.
Beni bitiriyor bu kalem. Çok güzel bak.
Hı. Ama o silgiler çok kullanışlı olmuyor. Silgisine heveslenme.
Hayır bu çok güzel siliyor.
Ama kalemini istiyorsan alalım. Şimdi defterlerimizi seçelim. Bence arkadaşlarımıza gösterelim. Defterleri sonra seçelim biz arkadaşlarımıza. Ee, diğer eksiklerimiz. Defterleri çünkü en sona bırakalım. Diğer ürünleri gösterelim. Burada ben şuradan geçeyim önce size göstereyim. Burada boyalar var arkadaşlar. Ee, yapıştırıcılar var. Ee, dosyalar var. Evet, kırtasiyede top da oynamadık demeyiz arkadaşlar. Ee, böyle koyalım.
<laughs> Arkadaşlar ben...
Tamam, devam. Şimdi de evet. Kalem bence buradan eksiğimiz varsa.
Anne sen bak bak bayağı bak ya bayağı bak.
Ne oldu Derin, ne gördün?
Bayağı bak. Şuraya bak.
Ya ama biz Derin.
Anne arkanı.
<gasps> Bunlardan alalım mı? Çok güzeller.
Bundan var arkadaşlar bende.
Evet. Çok tatlılar. Derin şunlara bayıldım. Bunlar ne?
Anne, anne.
Bunlar ne? Elini alma, kırılmasın.
Anne bak.
Evet Derin, bence şu daha güzel. Baksana.
Anne ayıcıklı bu.
Aşkım kedili bu.
<gasps>
Panda. Kızım niye bağırıyorsun? <gasps> Çok güzeller. Ay ben buradan çıkamayacağım arkadaşlar. Derin, Derin ne buldum? Bakar mısın? Ee, istir lambaymış bu. İnan. Çok güzel. dört yüz lira. Çok güzel.
Alıyorum. Vallahi billahi.
Tamam vallahi çekme, bir bakalım ihtiyaçlarımıza. Çok güzel. Ayrıca senin evde kocaman projektör lamban var ya.
Projektör.
Projektör lamban var evet.
Projektör.
<laughs> Bunlar ne Derin? Point şekilli kilit diyor. Aa, valizler için böyle kilitler var arkadaşlar ve seksen altı lira. Fiyatları gerçekten çok uygun.
Anne bu ne?
Bu nereden aldın? Nereden aldın? Fiyatına bakalım. Ee, televizyon U S B L E D lambaymış.
Buradan.
Bu da bak U S B.
Hayır bu değil.
Hayır bak. U S B girişi var buradan. Bu da L E D lambaymış. Bu şekilde. Bunun fiyatı da üç yüz yirmi üç lira.
Anne. Anne bak şemsiyem yanıyor.
Aa, rengarenk. O ne kadar şemsiyeli olan? Hmm.
O üç yüz kırk iki lira.
Aa, evet.
Ucuz bayağı.
Aslında, aslında internete göre bence hesaplı yani. Bana hesaplı geldi internete göre.
Evet arkadaşlar. Bu ne?
Çok güzel ürünler var.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Bayıldım. Gel şuradan defterlerimize bakalım. Ee, takı kutusu varmış Derin. Ama takı kutusuna şu an ihtiyacımız yok. Aldık, daha kargodan gelmedi çünkü. Bizim daha Temular da gelmedi <laughs> arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ee, evet şuradan hemen bir defterlerimize bakalım. Deroş'um bence arabamız burada kalsın. Sen kendin geç.
Bir dakika park edeceğim.
Tamam, park ediyoruz. Evet.
Ettim park.
Evet, arabamızı park ettik. Şimdi defterlerimize bakalım.
Bu düz istemiyorum.
Desenli mi istiyorsun dışını?
Ama böyle u şey böyle böcekli çiçekli değil yani.
Te- telli istiyorsun ama.
Ama telli.
Çok böcek, çok böcekli çiçekli de istemiyorsun. Mesela bunlar çok mu sade?
Çok sade.
O zaman arka taraftan bakacağız.
Hani bakmıştık ya geçen videoda böyle çiçekli böcekli. Ay çiçekli böcekli, kedili falan.
Hmm, öyle bir şeyler istiyorsun.
Evet öyle.
Mesela bunun gibi bu kadar da çiçekli istemiyorsun onu.
Hayır hayır. Böyle değil. Böyle gerçek istemiyorum. Soft istiyorum.
Hepsi de beni bulur. Soft istiyorsun. Tamam, daha soft defterler istiyor arkadaşlar.
Anne bundan alabilir miyim?
Bakayım. Bakalım Derincim.
Bir dakika bakacağım.
Ben sana daha güzel defterler bulabilirim diye düşünüyorum. Bak bunlar çok güzel.
Ama bunlar
Aa bak bunlar çok güzel Derin. Ben bunları beğendim. Bak. Evet. Derincim bak. Bunlar ben beğendim. Bence bunlar güzel. Fiyatları da yüz otuz sekiz lira, seksen yaprak. Zaten hep seksen yaprak alacağız sana da. Bir elli yaprak alacağız.
Buluna evin kralı.
<laughs> Aa, pandalı da.
Kung Fu Panda.
<laughs>
Bence bunlardan alalım yani.
Değil mi? Bence de alalım. Bak burada da var. Bunlar, bak bunlar da güzel. Ben bunları da beğendim. Bunlar ne kadarmış?
Aa, diamond.
yüz kırk liraymış.
Diyor ki diamond gibi. Diamond sadece öyle bir şey.
Tamam. Bak burada da, aa bak burada da çok tatlı defterler var. Gördün mü? Bak çok güzeller. Bence bunlardan yüz yirmi liraymış arkadaşlar bunların fiyatı da.
Bunlardan aa bak the world diyor.
Tamam. Ay şu pembeyi de çok beğendim ben.
Hepsinden birer tane alalım.
Bu ama çizgili mi? Hmm, kareli, kareliymiş.
Anne arkasına baksana.
Kareliymiş bunlar. Bence hepsinden birer çeşit alırsak zaten beş tane defter alacağız değil mi Derin?
Hayır.
altı mı?
Anne bir trafik falan var sonra.
Trafik, din kültürü, fen, e, sosyal, Türkçe, matematik, İngilizce yedi defter arkadaşlar. yedi defter. Bayılacağım. yedi defter demek bin lira demek.
Baba telefonunu versene.
<laughs> Evet, e, şimdi öğretmenin attığı listeye bakacak babasının telefonundan galiba.
Ha. Bak arkadaşlar.
Evet. <laughs> Tamam, bence biz defterlerimizi seçelim o zaman. Arkadaşlar biz size şimdi gösteriyoruz. Şimdi sayfalarını emin olmak için videodan sonra seçeceğim. E, bunlardan, e, bundan, bundan ve bundan alacağız.
Arkadaşlar artık dört C olmuş.
Evet, dört C olduk arkadaşlar.
Türkçe defteri, matematik, sosyal, fen bilimleri, İngilizce, din kültürü, trafik ve ilk yardım resim defteri.
Evet. Yani yedi tane defter. Bir tane resim defterini sayarsak sekiz ta-, sekiz tane.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
<laughs> Bence şunlardan alsak daha mantıklı.
Oo.
altmış lira, elli lira defterler.
La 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 la.
Sonuçta yazı yazacaksın yani.
E, yazı yazmak da güzel.
Tamam da.
Ben arkadaşlar güzel defterler benim enerjimi sağlıyor.
Yükseltiyor. Hmm, evet arkadaşlar.
Bir tane bundan
Ay şu kalem çok dikkatimi çekti Derin. N-, ne, neydi? Çince mi, Japonca mı, Korece mi çocuklar vardı. O çocukların şeyini.
şey Naruto.
Naruto, Naruto. Bence bir tane de bundan alalım.
Sasuke boyu.
Çok sevdim ben. Bir tane de bundan alalım mı?
Anne ben artık bunlara zaafım yok.
Zaaflarımız değişmiş. Anne artık benim bunlara zaafım yok dedi.
Anne.
Tamam o zaman biz şimdi birkaç tane daha kalem alıp tamam defterlerimizi alıyoruz.
Ben bir tane bunu alacağım.
Tut eline. Bir tane bu defteri alacağız.
Bu kareliymiş arkadaşlar, kareli.
Tamam. Ee, buna bakmıştım ben. Bir tane bu rengi alacağız. Ee, bir tane şu renkten alalım. Ben bunların hepsine bakıyorum tekrar arkasına. Evet. Bir tane bundan.
Bir tane bunu al.
Ee, bu da seksen yaprak kareli. Tamam. Bir tane bundan. Ee, bir tane de şundan alalım mı?
Hı hı.
Bu rengini alalım mı? Güzel.
Kaç oldu?
iki, dört, beş, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Son iki.
Ee, bir tane de şu sarıyı alacaktık. Bakalım. Evet, bu da seksen yaprak.
Aa, aa, göbeğime battı.
Tamam. Bir tane de şunu alalım mı?
Anne göbeğime battı.
Tamam, bir şey olmaz. O kadarcık.
Şunu alalım anne, şunu alalım.
Şu turuncuyu alalım mı? Hiç bu renk almadık.
Hayır, hayır şunu alalım anne.
Tamam, bir tane de bunu alıyoruz arkadaşlar. Diamond. Tamam, biz bu defterleri aldık.
Aynen. Bir de resim, resim defteri seçelim.
Evet. Evet, resim defterini de şimdi seçer, e, çıkarız.
Anne elim ağrıdı.
E, tamam, hemen sepetin içine koy. Koy sepetin içine koy. Arabanın içine koy bunları arkadaşlar. Zaten arkadaşlar kaplanmamıza gerek kalmıyor. Bunlar kendinden böyle telli olduğu için kaplanmıyor zaten. İhtiyacımız da olmuyor. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar bizi takipte kalmayı unutmayın.
Hoş.
Videoyu kapatmıyorum. Hoşça kal demiyorum. Ne oldu derin?
Bye.
<laughs> Ben çok güzel bir kapanış oldu. Çok seri konuştum. Çok akıcı. Kendimi alkışlamak istiyorum. Evet, kendimi alkışladım.
Hayır babam da alkışladı. Üç, iki, bir.
iki bir. Kendimi alkışladım. Hiç dediğim şey yapmadı. Sürt, sür, sürüşmedi.
<laughs>
<laughs> Kendime nazar değdirme hazırım arkadaşlar.
Zar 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 zar.
Aa, burada çok güzel notlardan da varmış. Bir tane alacağım şimdi ne. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bye.